Brawl Stars'a başlayacağız. Yeni bir oyun. Benim eskiden bir hesabım vardı. Eskiden ben oyun oynuyordum. Tamam. Bu tanıtılıyor. Trend şeyler yalıydı eskiden benim. C hatırlayalım. Bakalım. Bakın tık işareti çıktı. Bir adımımız kaldı. Bu da doğrulama kodu. Doğrulama. 2 1 2 1 2 1. Gönder. Doldurdum şimdi. Elmas. Elmas yapmak zorunda. Bu herhalde. Bu da Shelly. Shelly mi? Hemen. Çok ses var bu arada. Bir dakika, sesimi biraz kısalım. Kim sandınız yakaladı var ya. Süper saldırım da oldu şimdi. Ultim. Ulti diyor hayvanlar. Ulti at. Kat. Doğuştan savaşçıyım. Doğru. Bu doğru. Adım ne olsun? Rüzgar Berat'tır. 7 yaşında olacağım. 7. Son kalan şey. Hesaplaşma oyunu.
Let's go get him.
Hesaplaşacağız adamlarla. Böyle hedef de alabiliyorsunuz. Tek bir de vurabiliyorsunuz. Ah, ölüyordu da. Colt. Colt'a bir vuran, bir vuran, bir vuran.
Así me gusta.
Ah, kimmiş kusta? Oyunu uzun zamandır bakmıyordum. Bunlar ne? Şimdi he, bizi güçlendiriyordu bunlar değil mi? Tamam. Tamam. Tamam.
Bunu da Rüzgar Berat ilk defa Rüzgar Berat koyduğumu seviniyorum çünkü hiç Rüzgar Berat koymadım oyunda. Dynamike'le kaldıracağım hadi. Sol üst köşede gözüküyor zaten. Tek oyuncu kaldı. Bir kişi kaldı, o da benim.
Let's do this.
Evet, bakın. Hesaplaşmayı açtım. Bir de Brawl Pass'te kutu açmamız veriyor ve yeni bir karakter oyuna gelmiş.
I am your forever friend.
Eve gelmiş ve eve bakalım. Efendim? Az kaldı.
Doing it for the children.
Anam ne fırlatıyor? Ultisi.
How do you like your eggs?
Ne fırlatıyor? O ne? O ne? O ne? Ha he. İçlerine giriyor şu ulti.
Aren't they lovely?
İçlerine giriyor, adamı zehirliyor. Büyüyor büyüyor, patlayacak bakın. Patladı. Gördünüz mü? Çok güzel.
Off you pop. Playtime, kids!
Kendi var. Bir de şu var.
Domination mode engaged.
Ateş böceği.
I am your forever friend. Doing it for the children.
Çok güzel olmuyor. Bir de bunu deneyelim. Bu da
Kids, follow mommy.
evet. Sadece görünüşüm değil.
Off you pop.
Hayır, bu da değil. Gitmedi. Arkadaşlar, ben yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Öylece kalmış. Ben bu haritayı çok seviyorum. Çok eğlenceli bir harita ya. 5 dakikada durmuşum evet. Şey bulmak ya da. Gelin lan buraya. Ya niye ultini kullanıyorum? Bana niye kullanıyorsun bari? Kendine can sağlıyor da bana niye can sağlamıyor? Ne Poco?
Onu böyle gideceksin Angelo.
Bling bling.
Bling. El Primo. Ha, 30 bunch. Hey. İyiyim giyeyim.
Let's go.
Let's go. Ne kutu. Allahu Ekber. Inga.
Let's go.
Bak şimdi. Baksanıza 1000 tane şey var. Frank de gelmiş oyuna. Frank gelmemişti hatırlarsanız, gelmiş. Frank'i deneyelim bakalım.
All right, you'll get a kick out of this.
Anam ne fırlatıyor bu? Ne fırlatıyor bu? Oho.
Power back.
Çekme, çekme. Ha, ayakkabısı çıkıyor bak. Ha. Fark ettiyseniz ayakkabısını attığında sol ayağındaki ayakkabı yok oluyor. Ama ayakkabısı düştüğünde ayakkabısı tekrar geliyor. Bak şimdi. Allah! <laughs> Bir dakika. Şunu da çok güzel olacak. Bak şimdi hocam. Bak şimdi. Bu haritada çok güzel oluyor.
Heat is on!
Ha, 4 yedikler. Allah! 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 Dört yediler. Vah! Wee!
Dragon Fang!
Wee! Hiç boşta bırakmıyor kendine bak. İlla birinin yanında durmak zorunda. Yok ya. Ha, olmadı. Çok fazla kişiye değdiremedi asansları. Fang Edebe!
Dragon Fang!
Finger, finger. Finger, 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 finger.
A worthy adversary.
Ha. Çok iyi yakıştırdık ya.
Fantastic!
Sanki Lola geldi.
Hola, darling.
Oyunumuza. Geldi geldi.
Welcome to the rampage.
Son olarak ev geldi.
Wait till I tell the kids.
Fıs fıs. Girelim oyuna. Girdik vallahi. He. Sonra he he göreceksiniz. Direkt birbirlerini öldürmeye başladılar, yemin ederim. Direkt birbirlerini öldürmeye başladılar. 753. Ana! Bir rüzgar daha var. Ana! Rüzgar öldürdüler. Rüzgar daha var. Herhalde o rüzgar da şu an okuldaki rüzgar. Yani ben alamam. Ben buradayım zaten. Zaten var. Ha! Allah. El Primo. Pa pa pa. Den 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 den. Bir de gireceğim. Gireceğim. Ben gireceğim ilk önce. Hayır canım, ben lakin ben seni biraz önce öldürdüm. Bak seni biraz önce öldürmedim ya, benden korkuyor onun için yani. Kaç. Kaç. Çek çek. Çek çek çek. 10 kupa daha buradan kazandık. Dükkana yeni şeyler geldi bir de. Ne oluyor? Ama niye? Ne oluyor? Daha gel. Oh. Buradan özel tekliften alalım abi. İçeri kutu direkt 700 kazanırız sanırım. 750.
Ben sana. Ben sana Süperce. Panda geldi. Nita geldi. Ayı geldi ayı. Hoha, Bambi çıkardık buradan da. Yuh. Ne? Nita'nın şu kostümü çok güzel.
Let your spirit soar.
Konnichiwa! Don't call me honey.
What does this button do?
My favorite brawler!
Ücretsiz günlük ödülümüzü alalım. Evet. Baroş'u aldık. Baroş. Süper özel şey de var. Başla. Giriş. Devam. Da. Gösterdi. Tamam. Böyle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim şeyim de var. Bana gelebilir. Evet. Ama birazdan dolmak biz gelecek. Tek buralarda bir yerde olması gerek. Bir dakika. Hayır, hayır. Bu. Hayır. Heh, geldi mi? Ama tek yapabilirim. Bir dakika. Böyle şey yaptığımda.
Buraya şimdi hatırlamıyorum. 477 99 25 oldu mu? Yok. Tam değil şimdi. Ondan sonra buraya tekrar geliyoruz zaten.
Bottoms up.
Şöyle Barley'e geçelim. Haberler var, Espor var. Falan filan işte. Son bir kere de Barley ile yarış yapalım. Sonra da videomuzu bitirelim. Çok uzun bir video oldu. 16 dakika oldu. Ortaya dal abi. Ortaya dal.
Ready for
Let's go. At ortaya hocam. Attım.
Whoopsie.
Bunların hepsi benim için ya. Hepsi benim. Hepsi benim. Öldüğüm 82 şey var.
I'm ready to serve.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Sizleri çok seviyoruz. Ve efendim. He?